Efendim eğitim ve yaşama kaldığı yerden devam ediyoruz. Şimdi ikinci bölümde konuğumuz Sayın e, Rifat Sarıcaoğlu. Sarıcaoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Şimdi Rifat Bey e, aslında iki şapkayla burada bulunuyorsunuz değil mi? Bir tanesi öncelikle Vakıf Üniversiteleri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda Bilgi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı.
Hı hı, doğru.
E, ben öncelikle şu Vakıf Üniversiteleri Birliği'nin hocam e, neden kuruldu, böyle bir birliğe ihtiyaç duydunuz onu merak ediyorum.
Öncelikle tabii üniversitedeki artış sayısından ötürü ve e, hızlı bir büyümeye geçildiği için belirli kontrol mekanizmaları kurulması gerekiyordu kendi aramızda da. Yani biraz da e, kendimizi otokontrol altına alıp doğru şeyleri söylemek ve e, topyekün bir mesajı verebilmek içindi.
Evet.
Tabii zamanla bu daha da gelişti ve üniversitelerin işte hangi alanlarda ön plana çıkması gerektiğini, YÖK gibi e, kurumlarla kanunların nasıl olması gerektiğine kadar e, bir S T K oluştu.
Hı hı. Evet. E, güzel de çalışmalar yapıyorsunuz ama bize en çok şu soru geliyor hocam. Vakıf Üniversitesi'ni mi seçmeliyim, Devlet Üniversitesi'ni mi seçmeliyim? Sizce?
Bunu bizim kendi çocuklarımız da soruyor.
Değil mi?
Dolayısıyla hani kolay bir soru değil. Biz kendimizi sistemin dışında görmüyoruz birincisi. Yani Türkiye'deki üniversiteler sadece şekil olarak ayrılıyor.
Evet.
Burada önemli olan öğrencilerin hangi alanda eğitim yapmak istediğini bence ilk plana koymaları. Ondan sonra o alanlarda hangi üniversitenin ön plana çıktığını zaten e, rehber hocaları, kendileri gezerek, dolaşarak üniversite öğrencileriyle, geçmiş mezunlarla konuşarak daha rahat anlayabilirler.
Hı hı.
O yüzden vakıf mı, devlet mi, bu zor bir soru. Öğrencinin kendi içinde daha spesifik, daha derin sorgulamalarla karar vereceği bir konu.
Hı hı. Peki hocam, e, çok e, neredeyse artık eşitlendi gibi vakıf üniversitelerinin sayısıyla devlet üniversitelerinin sayısı. Sizce bu kadar artış eğitimde kaliteyi mi getirecek yoksa ne olacak? Fazlaca da bir rekabet var görüyoruz da.
Şimdi son zamanlarda dikkat ettiğim husus şu, e, rakamlarda çok büyük yanılgı var. İşte bir nokta sekiz milyon öğrenci sınava giriyor vesaire deniyor. Ama aslında e, gerçek talep bugün itibariyle altı yüz ile altı yüz elli bin öğrencinin liselerden mezun olduğunu varsayarsak, artı işte dört artı dört artı dörtün iki bin on yedi iki bin on sekiz gibi yeni mezunlar vereceğini düşünürsek, toplam bir milyon öğrenciye hizmet veren bir sistem oluşması lazım.
Evet. Hı hı.
Şu anda yüz üç devlet, yetmiş aktif, beş tane daha vakıf üniversitesi geliyor. Hatta büyük şehirlerde şu anda vakıf üniversiteleri sayısı devletleri de geçmiş durumda. Zamanla da büyük ihtimalle eşitlenecek dediğiniz gibi.
Hı hı.
Önemli olan burada, yani aslında şöyle de söyleyebilirim. Benim şahsi düşüncem, sistemin bir konsolidasyona gitmesi gerekiyor. Devlet üniversitesi, önemli olan burada sayı değil. Verdiğiniz eğitim önemli.
Kalitesi değil mi? Evet.
elli üniversiteyle de aynı işi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama tabii ki yayılma anlamında işte eşit fırsat, eşit fırsat sunma açısından değişik illerde e, üniversitelerin çeşitlenmesi anlamında e, anladığım kadarıyla devletimiz böyle bir politika gidiyor. Ama bunun doğrusu yanlışı yok. O anlamda e, kalite mi getirecek, getirmeyecek mi? Eğitimde esas olan bir üniversitenin ne kadardır faaliyette olduğu ve yaptıklarıdır.
Hı hı.
Şimdi öyle bir devreden geçtik ki işte seksenlerden sonra seksen sekize kadar diyelim, hatta doksan başına kadar elit bir sistemle e, sistem vardı.
Evet.
Şimdi bir anda çoğulcu bir sisteme gitti. Tabii sistem bir bocaladı. Çünkü yeni üniversiteler, eski üniversiteler hem devlet hem vakıf.
Hı hı.
Sadece vakıf olarak konuşmuyorum burada. Bir bocalamaya girdi. Şimdi yavaş yavaş e, kaliteli, kalite ön plana çıkacak. Kaliteyi de artık akreditasyon dediğimiz e, normlar, standartlar belirleyecek. Burada açıkçası YÖK gecikiyor. Yani bir an önce akreditasyonun devreye girmesi lazım. Ki bizim Türkiye'de öğrenciye sunacağımız sistemdeki içerikler tam olarak yerine otursun. Onun için şu anda kalite evresine girdik ama bunu YÖK de bizle beraber yürümesi lazım.
Peki bu yılki sonuçları değerlendirirseniz öğrencilerin e, başarı sıralarında dikkat çekici farklılıklar var. Neler söyleyeceksiniz?
Var. Birincisi tabii bu sınavın bir sıralama sınavı olduğunu unutmayalım.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep şu iddiayı da bulundum. Sadece sıralama girişte değil de çıkışta da önemli.
Evet.
Biz hep giriştekileri ölçüyoruz ama öğrenci örnek on bininci girdi.
Hı hı.
Acaba aynı okuldan tekrar üç sene sonra sınavı yapsak yirmi binde mi yoksa yüz binde mi yoksa binde mi? Bence asıl önemli olan o. Yani çıktığı bulmamız lazım.
Hocam sınavlar ülkesiyiz. Bir de üniversite çıkışında bir e, genel sınav koyarsak ne olur?
Ama en azından ölçeriz. Yani madem ki ben aslında sınava karşıyım.
Hı. Evet.
Yani onu da hep e, söylüyorum. Önemli olan ne öğrenciye verdiniz ve nasıl çıktı. Aslında onu vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Ama burada biz ileriye dönük olarak baktığımız vakit öğrenciyi yanlış yönlendirmelerle bir araya getiriyoruz ve hep işte kaçıncı sıraya girin.
Hı hı.
Hatta öğrenciler şunu söylüyor, ben üniversiteyi kazandım diyor.
Evet.
Aslında üniversiteye girmeye hak kazandı öğrenci.
Hı hı.
Ee, üniversiteyi kazanmadı. O anlamda da e, bir yorum yapabiliyorum.
Peki Ö S Y M'nin tarihleri erkene almasını nasıl değerlendireceksiniz? Biraz hani biz yayıncılar olarak çok bocaladık açıkçası. Siz vakıf üniversiteleri olarak bu süreçten nasıl etkileneceksiniz?
Biz, ta, biz tanıtım anlamında tabii ki bocaladık ama temel itibariyle aslında doğru olanı bu sene ilk kez yaptı Ö S Y M ve YÖK.
Hı hı. Hı hı.
Doğru zamanda başlıyor, doğru zamanda yerleştirme olacak, doğru zamanda da ek kontenjan olacak. Aslında önemli olan üniversiteye başlamadan ek kontenjanın da bitmesidir. Çünkü hem öğrenci açısından bakarsanız ek kontenjandan gelen öğrenci dönemin ortasında gelmiş oluyordu. Ve bunu planlama yapmak inanılmaz zor bir işti üniversite açısından. Şimdi ise biz her şeyi daha üniversite başlamadan bilmiş olacağız ve öğrenci de birinci günden herkes aynı zamanda başlayacak.
Bunu sürdürebilirse Ö S Y M, o zaman doğru bir adım atmış olacağız.
Yani bir, biraz belki hani bu yıl evet şaşırdık, bocaladık ama düzelecek.
Evet, bocaladık.
Peki şimdi YÖK'ün eğitim vakıf üniversitelerine devretme gibi bir isteği var yanılmıyorsam değil mi? Ee,
Bu tabii çok tartışılıyor bu.
evet.
Devretme derken belki de şunu söylemek lazım. Daha fazla yükü vakıf üniversitelerine veriyor.
Evet.
Bununla birlikte ama bu kadar da açık kontenjan kalıyor. Tabii burada yine sınav sisteminin azizliği diyelim, bir sıkıntıya sokuyor üniversiteleri. Ama şu son zamanlarda da bizim YÖK'le tartıştığımız bir konu, devlet üniversitelerini açma yerine vakıf üniversitelerine o hizmeti vakıf üniversitelerinden alabilir. Yani devlet devlette okuyacak öğrenciyi vakıfa aynı bölüme verebilir. Biz bunu da ısrar ettik. Dedik ki kontenjanların boş kalması kimseye yaramıyor.
Hı hı. Evet.
Vakıf üniversiteleri size bu sistemi açsın. Siz vakıf üniversitelerinden o hizmeti almış olun dedik.
Evet. Peki bir sonuç çıkmadı. Bekliyoruz hep beraber.
YÖK yasası çok tartışıldı biliyorsunuz geçen sene ama işte ülkemizdeki bu türbülans diyeyim bazı konularda yardımcı olmuyor ve anayasa değişikliği gerektiği için anayasa maddelerinden, çünkü anayasa değişikliği gerekiyor YÖK yasasında iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunda.
Evet. Evet.
O yüzden biraz gecikme oldu ve bu gidişte de hani anayasa değişir mi diye şahsen sorarsanız şu anda çok mümkün görmüyorum.
Evet. Peki o zaman hocam e, e, yeniden şey tartışabilir miyiz o zaman? Bu sistem de üniversiteye girmede doğru sistem değil aslında o zaman. Yani doğru sistem üniversite sınavında ne olmalı? Hani deneniyor ama belki sizin tecrübeleriniz hani bu konuda bir yön, yol gösterebilir.
Şimdi hani hep söylediğim konuyu tekrar burada e, söylememde fayda var. E, doğru sistem diye bir sistem yok. Ama sistem şu, siz arz taleple hareket ediliyordu Türkiye'de. Türkiye'de elli üniversite varken, elli iki üniversite varken, işte talepte iki milyonken doğru, yani bir şekilde sıralamanız gerekiyordu. Ama biraz önce de bahsettim. Şu anda altı yüz elli bin, işte gelecekte de bir milyon öğrenci hizmet veren bir sistem olması lazım.
Hı hı.
Zaten kontenjanlarla öğrenci talebi kendi kendine eşitlenmiş durumda. Tekrar sıralama yapmanıza gerek yok.
Evet.
Öğrenci kendi istediği okula gidebilsin. Önemli olan öğrencinin nasıl mezun olduğuna bakmamız gerekiyor. İş hayatına hazır mı, değil mi? Asıl buralara gitmek lazım.
Yani bu ölçümleme doğru değil o zaman.
Değil. Yani tekrarlıyorum, bu bir sıralama sınavı ve çok bir şey kazandırmıyor öğrenciye ve tam tersine hazırlanması için inanılmaz bir geriye gidiş var.
Evet.
Mesela bu sene biraz önce de sordunuz, sınav sonuçlarında enteresan şeyler var diye.
Evet.
Onu aslında cevaplayamadım. Burada cevaplayayım.
Buyurun.
dört yüz puan üzerinde alan öğrenci sayısında geçen seneye göre inanılmaz bir düşüş var. Şimdi bu şu demek, ya sınav çok zordu veya şu anda yeni gelen bu neslin altyapısı kuvvetli değil demek. İki, bu sene mesela ilk sınavda öğrenci birinci bitirdiyse, ki bunları Ö S Y M teyit edebilir. E, iki yüzüncü, üç yüzüncü bitiriyor.
Hı hı.
İlk sınavda üç yüzüncü çıkan öğrenci birinci bitiriyor. Burada bir yani şeyde sonuçta bir gariplik var.
Evet.
Onu da incelemekte fayda var. Ama şu bir net şey, sıralama sınavı her şeyi göstermiyor. Şimdi size ifade ettiğim rakamsal değerlerden.
Evet. Aslında çocuklar hani çok önceden hazırlanmaya başlıyor bu sınava. Belki hani
Lise son sınıfını yakıyor öğrenciler.
evet, evet.
Türkiye'de işin özeti bu. Bunu kimse ifade etmek istemiyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de maalesef lise son sınıfı diye bir şey yok.
Bu yılda sekizinci sınıf yoktu hocam. Ee, yani kendim tecrübe ettiğim için biliyorum.
Evet.
sekizinci sınıfta yok.
Son sınıflar yok. Ama bunu e, YÖK'e şöyle bir öneri getirdik.
Evet.
İngiliz sistemini getirdik.
Hı hı.
İngiltere sisteminde Foundation Year dediğimiz, yani temel yıl dediğimiz, öğrenci temelini oluşturmadıysa onu temel yılına koyuyorsunuz.
Hı hı.
dört sene devam ediyor. Eğer temel yılını oluşturabildiyse bir sınav veya işte bir ilişki sonucunda orada iki, üç ve dört okutabiliyorsunuz.
Hı hı.
Aslında doğru sistem şu anda Türkiye için bu. Çünkü altyapıdan gelen öğrenciyi biz üniversite olarak görüyoruz. Daha zayıf geliyorlar.
Evet.
Bunun da tek çözümü şu anda bu. Direkt birinci sınıfa atmak değil.
Hı hı. Yani dershaneler kapanınca e, ben açıkçası kendi şahsi fikrim hani dershaneler kapat, kapanılacak, kapatılacak ve bana göre e, okullarda verilen eğitim sistemi de yetersiz olduğu için eğitim kalitesi düşecek. Ben öyle görüyorum hocam. Çünkü e, yetmiş seksen sınıf kişilik sınıflarda çocukların aldığı eğitimi biz dershanelerle aslında takviye ediyorduk veliler olarak. E, ne dersiniz bu görüşme?
Şimdi dershaneleri sisteme kazandırmak lazım ama sadece dediğim gibi bir sıralama sınavı için değil.
Hı hı.
E, ve bu sıralama sınavı maalesef bir yıl sürüyor ve aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz. Yurt dışında da sınavlar var.
Hı hı.
Ama onların hazırlık sınav dönemleri iki ile üç hafta. Yani siz iki üç hafta sonra yılda üç dört kere de o sınavı verebilirsiniz. Bir kereye mahsus kılmazsınız. Bir çözüm de budur. Eğer ki e, dershaneleri kapatmak istiyorsanız dershane sistemi nasıl kazanacağınızı anlatmanız lazım. İşte özel liselere, özel okullara çevrilecek denecek ama tabii o kadar kolay değil.
Okula çevrilecek.
Belki yüzde onu bunu yapabilecek. Ama dediğim gibi biraz önce foundation senesini oluşturursanız temel yılı, İngiltere'de olduğu gibi sadece o temel yılı veren okullar vardır.
Evet.
Onu bitirdiğiniz vakit üniversiteye geçiş sağlarsınız. Dolayısıyla eğitimin bir parçası, bir sistemin parçası haline getirsiniz. Şu anda ayrışmış durumda.
Evet.
Ve tamamen ezberciliğe yönelik bir sistemde devam ediyoruz ve bu artık çalışmıyor.
Kesinlikle.
Değişmesi lazım.
Darmadağınık şu an, yani ben öyle görüyorum şahsi olarak eğitim sistemimiz açıkçası.
Evet.
Umarım en kısa zamanda da düzelir. Peki vakıf üniversitelerinin öğrenciye ne gibi avantajları var hocam?
Tabii her vakıf üniversitesini kendi içinde değerlendirmek lazım ama üniversitenin en büyük farklılıkları bir yabancı dilde vakıf üniversiteleri ciddi anlamda yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
Hatta bizim zamanımızda bir deyim vardı, bir yabancı dil eşittir bir diploma diye.
Evet.
Gerçi hala bence geçerli bu. Bir kere bir yabancı dil anlamında ciddi bir farklılık var. İkincisi, bizler hem iş dünyasıyla hem de sanayiyle iç içe çalışıyoruz ve öğrencilere çalışma imkanı ve staj imkanını çok daha fazla sunuyoruz. İkincisi bu. Olanaklar çok daha fazla üniversitede hem sosyal anlamda hem akademik anlamda.
Hı hı.
Dördüncüsü de yurt dışı bağlantıları çok daha kuvvetli. Çünkü biz o farkı vakıf üniversitesi devlet kıyaslamasında farklılıklar yaratmak zorunda kalıyoruz ve bunların hepsi tabii öğrencinin avantajına oluşuyor.
Peki Vakıf Üniversiteleri Birliği'nin gelecekteki planları nedir?
Biraz önce akreditasyondan bahsetmiştim hatırlarsanız. Bir normlar, e, zincirin bir silsilenin oluşması lazım ve bunu da bağımsız kurumlar tarafından, yani YÖK yapmaması lazım bunu. Vakıf Üniversiteleri Birliği burada bir rol oynamayı düşünüyor.
Hı hı.
E, yani bir standartları belirleyen, standartları takip eden, çünkü biz aslında kendi içimizde şu anda bunu yapıyoruz. Hangi üniversite ne yapıyorsa, gerekirse ya bunu yanlış yapıyorsunuz diyebiliyoruz.
Hı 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 hı.
Bunu daha net bir hale getirip bir e, akreditasyon kurulu halinde getirebiliriz. En azından belirli kısmını getirebiliriz. Dolayısıyla böyle bir düşüncemiz var. İkincisi, e, biraz önce de yine iç denetim gibi artı normları oluşturmamız lazım.
İç denetim gibi değil mi? Evet.
Bu, burada ciddi anlamda sıkıntılar var. Artı yeni yasalarda biz çok e, sesimizi çıkarıyoruz. Çünkü yurt dışından e, iyi örnekleri görebiliyoruz, Türkiye'deki yanlışları görebiliyoruz. Ve dediğim gibi artık eğitim sistemleri dünyada reform haline geldi. Ben geçen ay İspanya'da beş e, ülkenin Milli Eğitim Bakanı, Çalışma Bakanı ve Bill Clinton'ın da katıldığı bir toplantıya katıldım.
Evet.
Artık şunu gördük. Dünyada inanılmaz derecede eğitimde reformlar geliyor. Burada çok gecikiyoruz. İşte hala biz uzaktan eğitime uzak kalıyoruz. Bu, bu, bu
Hala biz okullardaki kıyafet yasasını bile hala <laughs> çıkaramadık. Yani ne yap?
metrekareyi hesaplıyoruz, kaç masa olacağız hesaplıyoruz.
Evet. Evet.
Artık dünya çok farklı. İşte bu sosyal medya patlaması sizin alanınızda bile inanılmaz farklılıklar oluşturuyor.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ee, yeni nesil artık bildiğimiz şekilde çalışmıyor. iPad'in üzerinden çalışıyor, iPhone'un üzerinden veya işte çok da reklam vermiyorum ama akıllı telefonların üzerinden çalışıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Bunları görmemiz lazım. Yani eğitim de bunun bir parçası ve en geç adapte olan maalesef eğitim.
Evet.
Ee, bu doğru değil. Yani reformlara hazırlıklı olmamız lazım.
Evet, bunu sizin gibi S T K'lardan bekliyoruz açıkçası biz <laughs> veliler olarak.
Aynen. O yüzden bunları söyledim.
Peki şimdi çok kısa da tercih döneminde öğrencilerimiz, hani siz de bir Bilgi Üniversitesi Mütevelliyet Başkanı olarak tercihlerde dikkat edilmesi nok- gereken noktalar, üniversite seçiminde dikkat edilmesi noktalar hakkında biraz fikirlerinizi alabilir miyiz öğrencilerimiz için?
Ee, ilk, ilkini söyleyeyim ve maalesef öğrencilerimizin de atladığı bir konu. Ee, bir kere bir kısa liste oluştursunlar hangi üniversitelere gitmek istediklerini.
Muhakkak o gününü ona harcasınlar. Yani birim, iki gün mü, iki gün mü, üç gün mü bu üniversiteleri dolaşsınlar.
Hı hı. Hı hı.
E, artı öncelikle bölümü tercihini yapsınlar. Bölüm tercihi bence üniversiteye göre bazen ön plana çıkması lazım. Ve hangi ilde okuyacağını vesaire planlasınlar.
Bu ilginç bir yaklaşım, ilk defa duyuyorum hocam. Böyle ilk önce bölüm tercihi yapmak.
Önce bölüm diye, yani ben şahsen bana sorduğunuz için bu şekilde tavsiyede bulunuyorum.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
En sonunda e, kendi istedikleri alanda okunsunlar. Çünkü dünyada reformlardan bahsettim.
Evet.
İnsan hayatında şu anda bugün üç, gelecekte beş alan değiştireceği gözüküyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün okuyacağınız alan belki yok olacak, belki de tekrar eğitim almanız gerekecek. Onun için içindeki sesi dinleyip çok da aileler şeye, çocuklara baskı yapmasın diye tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bırakın ne okumak istiyorlarsa okusunlar. Dediğim gibi bazı meslekler zaten yok olacak ve kendi kendini tazelemeleri gerekiyor.
Yok olacak. Evet.
Reform bunu da gerek, getirecek.
Ve bilmediğimiz hocam, yani gelecekte bilmediğimiz e, şu anda beş yüze yakın meslek var aslında.
İşte on sene önce sosyal medya yoktu.
Çıkacak.
Oradan başlayalım.
Yoktu gibi yani. Evet, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok değerli bilgiler de bizimle de paylaştınız. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bugünlük de bizden bu kadar diyorum. Ee, yarın aynı saatte görüşünceye kadar hoşça kalın. Hepinizin yakından tanıdığı gibi Ece Karaboncuk'la birlikte hazırladık ve ekranlarınıza getirdik.